Onur Bey, Sibel Hanım geldiler.
Sürpriz.
Hayırdır Sibel?
Böyle bomba gibi düşeyim ortama istedim. Evde boru patladı. Tesisat falan her yer birbirine girdi. Ben de tadilat bitene kadar burada kalırım diye düşündüm. Ne yapsaydım Onur? Koskoca ev dururken burada otele mi gitseydim?
Bir haber verseydin.
Yani böyle apar topar çıkınca. Can, ne haber?
Hiç işte idare ediyoruz.
İyi. E ben eşyalarımı yerleştireyim o zaman.
Bu işin sonu kötüye gidiyor Mahmut Baba. Bak baba diyorum.
Sağ ol, sağ ol evladım da. Ya ne oldu ki?
Bu Osman hergelesi bırakmıyor hiç Yaren'in peşini. Bugün çiçek tezgahına gittim, yine oralardaydı.
Yaren'le mi?
Yok, Yaren yoktu. Çırak vardı. Ama bir kağıt uzattı çırağa. Mektuplaşıyor olabilirler.
Oo, Cancığım. Çok klas hareketler bunlar.
Öyledir.
Sen futboldan da mı anlıyordun?
Evet. Gel istersen senle de oynayalım.
Aa, oynayalım.
Atıyorum, hazır mısın?
Hazırım, at.
Aa, aa, pardon. Kaza. Ah, çok acıdı.
Sade yüzüne değil sesine de hasret kaldım be yarenim. Of ulan nasıl kader bu be?
Ee, ne oldu kızım bu? Meleğin ameliyatı nasıl geçmiş?
İyi geçmiş baba, çok şükür.
Sen nereden duydun?
Şeyden, Perihan abladan. Melek ablanın komşusu.
Ha, Perihan doğru ya. Osman? Ne oldu kızım? Bu soru pek hoşuna gitmedi galiba. Dolanıyor mu İtalya peşinde?
Hayır baba, dolanmıyor.
Ha, sen de buna inanayım diyorsun ha?
Şu nişan meselesini bir an önce halletmemiz lazım.
Nişan nişan olmayacak baba. Ben Hayati ile nişanlanmayacağım.
Olacak kızım olacak. Bak göreceksin nasıl olacak.
Baba Hayati gibi bir adamın benim hayatımda yeri yok.
Bak kızım. Eğer ben senin babansam, eğer sen de şu kadarcık bir hakkın varsa bu nişan olacak. Bunu kafana iyice sok. Anladın mı?
Aa, ay çok fena geldi top.
Ah be oğlum. Biraz dikkat etsene.
Kazaydı. Kendisi oynamak istedi zaten. Nereden bileyim acemi olduğunu?
Ay bir Muslera değiliz herhalde.
Sen nereden biliyorsun Muslera'yı?
E transferlerden çok para aldı. O kadar para kazanan adam tanınmaz mı?
Sibel. Bir şey yok o kadar.
Ay Onur ya şişmez inşallah ya. Ah.
Hocam! Hoca! Heh.
Hayırdır Osman bu saatte?
Hocam bir maruzatım olacaktı da.
Bu saatte mi be oğlum?
Hocam kusura bakmayın eşeklik ettim de. Çok çaresizim bu hocam vallahi.
Tamam tamam bekle geliyorum. Sen geç kapıya.
Tamam. Yarenim, gözümün bebeği. Bu iş böyle olmayacak. Babanı ikna etmek için her yolu denedim ama nafile.
Osman saçmalama oğlum. Bu ne biçim soru?
Basbayağı soru hocam, normal soru yani hani kız kaçırmak haram mıdır, helal midir?
Fesubhanallah, fesubhanallah.
Kaçalım yarenim. Sevdamızın karşısında dikilen kim varsa alayına isyan.
Osman saçmalama oğlum. Bu işler böyle olmaz. Gönül rızası denen bir şey var aslanım.
Yok hocam. Öyle bir şey yok. Ya gördük yani hep beraber. Sen de gördün yani. Gittik adam gibi istedik, vermiyorlar. Ya onun babası o Mamut denen...
O, o, o kendine gel. O ne biçim laf öyle?
Çok özür dilerim hocam. Ağzımdan kaçtı yani.
İçki de içmişsin hem. Sarhoşsun sen.
İçtim. İşte Allah affetsin yani içtim. Ee, yani yalan söylemeyeceğim şimdi yani.
Şimdi bak Osman. Bak vazgeç. Bir delilik etme. Şimdi git doğru yat evine. Sabah gel sakin kafayla konuşuruz. Tamam mı aslanım?
Tamam hocam, o zaman ben dediğiniz gibi yapayım. Gideyim yatayım. Tekrar özür dilerim hocam. Elinizi öpeyim.
Ta- tamam tamam Osman tamam uzatma. Hadi hayırlı geceler.
Sağ olun hocam, size de. Ha hocam, e, hocam e, gitmeden son bir şey soracaktım da bu çok önemli çünkü.
İyi tamam sor bakayım.
Şimdi hocam bu Allah katında kız kaçırmanın e, cezası tam olarak ne oluyor?
Allah cezanı versin Osman. Allah cezanı versin.
Amin. E, e, oldu hocam, iyi geceler. Pardon. Tamam. Her şeyi ayarladım yarenim. Bir arkadaşım var Poyrazköy'de. Delikanlı çocuktur. Ona gideceğiz. Birkaç gün saklayacak bizi. Bizi anca yıldırım nikahı paklar kızım. Sonra döneriz mahalleye. Sen helalim olduktan sonra sıkıysa vermesin baban. Nikahlı karım olduktan sonra maçası sıkan gelsin alsın bakalım seni benden nasıl alıyormuş.
Osman!
Yarenim.
Çok korkuyorum Osman.
Hiç korkma yarenim. Artık sonuna geldik.
Osman! İyi misin? Osman iyi misin?
Yaren! Gel buraya.
Osman iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim ben ya.
İyi misin?
Osman, bittin lan sen, vuruldun mu? Anam tam da yerinden vurulmuş yani. Sen koş, koş babanı al. Ben bunu kaldırayım bir hastaneye götüreyim, kaybolsun göz önünden.
İyiyim, iyiyim. Git, git.
Kaldırayım ben bunu.
Tamam. Tamam. Tamam baba geliyorum.
Ah serseri.
Sakin ol.
Serseri sen böyle var ya işte hep başa belasın. Ah. Yemin ediyorum var ya çocukluğundan beri kalk.
Lan bir sus tamam ya. Kalkamıyorum öyle kolay kolay. Ne yapayım, dur.
Ne oldu? Ne oldu? Ne yaptın be oğlum? Ah be Osman bir rahat durmuyorsun. Ambulans çağırdın mı?
Yok İmam Efendi sen al götür bunu buradan. Yemin ediyorum işler var ya iyicene sarpa saracak.
Allah Allah. Ya cahil seni. Ben demedim be oğlum sana. Git eve vur kafayı diye ha? Allah Allah yürü bir hastaneye götürelim seni.
Aa, yok, yok istemem. Hastane, polis falan şimdi onlar beni bozar. Olmaz.
Oğlum bu k***da dolaşılır mı ya? İçi saçma dolu.
Dolaşılır, dolaşılır bir şey olmaz. Sen beni sevabına bir eve kadar atsan yeter. Dur. Ay.
Bakalım.